Abi. Abi konuşmaya Türk bulamıyoruz ya.
C H P'de Kemal'dan iyisi var. Bana bir tane isim.
Abi konuşalım mı? Bayram alışverişine mi çıktık abi?
Abi bayram alışverişinde ortada bir şey yok ki, ne, ne alalım? Elde yok, avuçta yok.
Sizin elinizde o yine de bir poşet gördüm yani ama çoğu insanın eli boş.
E iki poşet yok. E ya işte çoğu gezmeye geliyor.
Kalabalık çok fazla.
Gelmişken de, gelmişken de ne olacak işte, iki parça bir şey alıyorsun, iki yüz lira para ödüyorsun.
Peki e, çoluk çocuk var mı?
Var.
Kaç tane?
Bir tane.
Allah bağışlasın. Kaç yaşında?
Aldım, dokuz yaşında.
Şimdi çocuk için bir alışveriş, bayram alışverişi yaptınız mı?
Onu köye gönderdim.
Tamam köye gönderdin de çocuğa bir pantolondur, ayakkabıdır, gömlektir aldınız.
Dayısıyla, dayısıyla. E burada e, e, tabii canım aldık, aldık, aldık.
Nasıldı fiyatlar?
O uçuk hepsi ya.
Hı?
Uçuk tabii ki yani artık e, ülkenin e, tabii ki yani mecburen e, asgari ücretle çalışıyoruz.
Zorlandınız mı alırken?
Kartla alabildiğimiz kadar kendimizi büyütüyoruz.
Asgari ücretle çalışıyorsunuz.
Büyütüyoruz.
Kiracı mısınız?
Evet, kiracıyız.
Ee, sorma sahip ne, ne kadar kira veriyorsunuz?
Ya benim biraz daha uygun.
Uygun.
Yani iki bin beş yüz lira.
Ev sahibim merhametli diyorsun.
Ben merhametli, evet.
Merhametli.
Evet, merhametli.
Peki ev sahibi size dese ki çık dese kaç paraya ev bulabilirsiniz?
Yani bir şey o, o yani benim, ben Bağcılar'da oturuyorum. Ama bu şu an orada sekiz bin on bin aşağı yok.
Yani çıkmak zorunda kalsan bulamazsın.
sekiz on binden aşağı değil. Bulamam, mümkün değil.
O zaman e, tamamen geçim tamamen bitiyor.
Tabii ki. Yani al çalış, kiraya ver.
O zaman yat kalk ev sahibine sen dua et bence yani.
Yaşam. <laughs> Öyle yapıyoruz birazcık.
Merhametli ev sahipleri sayesinde bu toplum biraz daha ayakta kalıyor yani.
Evet. Ya var tabii, hala vicdan sahibi insanlarımız var.
Var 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 var.
Yok bitmiş dersek e, şey olmaz.
Ben de duyuyorum çok var.
Yani ayıp olur, onların hakkını yemiş oluruz.
Var. Var.
Ama işte yani toplumumuzun kendi tercihleri. E, toplumun genel tercihi, hani tabii biz bunda yüzde kırk sekizde yabana atmamak lazım. Hayır diyenleri, ben de hayır diyenlerdenim.
Evet.
E, ama demek ki toplum değişimi istemiyor.
Evet.
Halinden memnun gibi görünüyor. Ağlasalar da.
Peki halk yani seçimden önce, tabii kimi seçerse seçsin problem değil de ama seçimden sonra bunların olacağını öngörüyordu halk yani.
Tabii tabii tabii. E, biliyorlardı, biliyorlar. Ama işte ortadaki o yanlışlar, e, insanları yanlışlara aldandılar diyeyim yani. O, hani devam eden yanlışlarına bir yanlış daha eklediler.
Bugün bunların olacağını zaten biliyordu herkes.
Biliyordu herkes.
Ekonomistler de bunu anlatıyordu.
Yani.
Peki bundan sonrası hani belli bir süreç içerisinde e, düzelmeye doğru gider mi?
Şimdi e, bakın şey var yani e, AK Parti hükümeti kimin ekmeğini yedi?
Yani şu anda
Devraldıkları hükümetin yapmış olduğu programların ekmeğini yedi. E onlar da ne oldu? Onları göndererek yaptık biz. Onlar geldi öyle bir ekmek yedi.
bir şans da vardı o zaman. iki bin iki yılında e, AK Parti iktidara geldiği zaman Amerika yüksek oranda dolar basıp bütün dünyaya yaymıştı.
Bir, he, evet. Evet, evet, evet.
Bir para bolluğu vardı.
Evet.
Ondan da istifade ettiler tabii.
E şimdi biz Kemal Derviş'in e, reçetelerini, evet, reçetelerini şey yaptık.
Kemal Derviş'in programlarını devam ettirdi. Aslında ilk yıllar, ilk bir iki dönem başarılıydı.
Yani onda işte şimdi şeyi hesaba katmıyorlar toplum. Diyor ki e, hani AK Parti yaptı. Hayır.
Onu e, Ecevit hükümeti yaptı. Bunlar ekmeğini yedi. Kemal Derviş'in reçetelerinin ekmeğini yedi.
Tamam, onlar da başardı diyoruz. Onlar da başardı diyoruz.
Yok, başarmadılar.
Yani ilk ilk iki dönem.
Onu niye? Çünkü hayır, şimdi orada biz onun e, reçetesini, e, onun şeyini, bedelini o hükümeti göndererek biz verdik, ödediler. Ama ondan sonra
Peki şimdi o hani iki bin bir yılındaki krizlerde, yani yazar kasaların atıldığı dönemde e, dönemde mesela ekonomi kötüydü.
evet, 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 tamam,
D S P, Ecevit'in partisi yüzde yirmiden bire çakıldı.
evet.
Şu anki ekonomik durum o günden de beter. E peki niye çakılmıyor?
Ee, korku var, korku var.
He? Sebep?
O zaman demokrasi var. Şimdi otokrasi, tabii ki şimdi otokrasi var.
Korkudan dolayı mı diyorsun?
Onun için toplum korkuyor. Korktuğu için de sesini çıkaramıyor.
Sadece korkuya bağlayabilir miyiz bunu?
Hayır ama yani biz şimdi eskiden demokratik bir ülkeydik. Artık değiliz diyebiliyor muyuz? Herkes hakkını özgürce söyleyebiliyor mu? Bazı mecralarda hani kısmen de olsun. Toplumun kim gidin hangi kesiminde söylersen söyleyin o şeyden müzdarip yani.
Bir kısım sosyal yardımların devletin değil de AK Parti'nin verdiğini düşünüyor olamaz mı AK Parti'ye oy verenler?
Heh. Aynen, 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 aynen.
Yani AK Parti veriyor ama dev, devlet değil değil.
Şimdi yani
Sosyal yardımlar devletin değil ama AK Parti olduğu için veriyor.
aynen, aynen. Tabii, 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 tabii.
C H P gelirse veya başka bir parti gelirse onlar vermezler.
E zaten zamları yapan AK şey, evet, evet, aynen katılıyorum çünkü e, yirmi yılın sonunda madem başarılılarsa yirmi yılın sonunda biz bunları niye konuşuyoruz?
Keserler gibi bir anlayış olabilir mi?
Ortada bir başarı olsa biz o başarıyı konuşuruz. Ha, e, top, evet ilerlemek zorundayız. Ama bu şekilde değil. Toplum ilerlediğini kastediyor.
Aslında Maliye Bakanı da e, Mehmet Şimşek de ilk göreve geldiği gün bir açıklama yapmıştı.
Evet.
Rasyonel zemine gitmekten başka çaremiz yok e, dedi.
Yani gerçeklere dönmek zorundayız.
Özlenen refaha ulaşmamız için bu bizim için bir anahtardır dedi. Geçmiş ekonomik politikaları, yani bir ay önceki seçimden önceki politikaları eleştirmiş oldu aslında.
Şey, yani şimdi şey de hani dedik yani uykudan uyanın. Uykudan uyanın, gerçekler bu. Daha da kötü olacağız. E çünkü dolar aldı başını gitti, euro aldı başını gitti. Niye? Biz çünkü üçüncü dünya ülkesiyiz.
Sence durur mu mesela? Dolar yirmi altı, şey Euro da yirmi sekizin üstüne çıktı.
Yok. Do durmaz. Dur, durmaz. Çünkü niye? Biz üçüncü dünya ülkesiyiz. Artık dördüncü olduk herhalde. E, klasman bir kat alta indi. E onda dördüncü dünya ülkelerinde dolar ne kadar? İşte bir, hemen hemen İran'dan daha kötü olacağız gibi görünüyor. İnşallah onları yaşamayız diyorum ama. Ama
Merkez Bankası Başkanı bir açıklama yaptı. Dedi ki e, biz dedi, reel faizi dedi sıfırlayacağız dedi. Reel faizi sıfırlamak demek şu demek. Enflasyon ne kadarsa faiz o kadar olacak demek. Yani enflasyon yüzde on beş ise faiz yüzde on beş.
o, o zaman
Enflasyon yüzde elli ise faiz yüzde elli.
ama neye, hangi şeye göre, enflasyona göre?
Peki
TÜİK'in enflasyonuna göre mi?
ENAG'ın enflasyonuna göre mi? Ya da halkın enflasyonuna göre mi?
Ya TÜİK'in bile olsa yani faizler bu şekilde yükselecek anlamına geliyor. Peki N A S vardı seçimden önce. Bu N A S ne oldu?
Nasıl yalan oldu?
N A S yalan mı oldu?
E, yalan oldu çünkü ülkenin yani ülkenin gerçekleri
Peki din mi değiştirdik biz, ne oldu yani şimdi? Kesinlikle iktidar, kesinlikle bizde faiz yükseltilmeyecek, indireceğiz, enflasyonu da onunla birlikte indireceğiz diye bir açık seçim seçim konuşmalarında vardı.
e şimdi e onun, onun şeyi o, karşılığı bu. Tamam var ama işte gerçeğe döndük işte.
Şimdi ne oldu peki? Hı? O zaman hayal dünyasında mıydık?
Nasıl? Aynen tabii, hayır, aynen. Hayal dünyasında uyandı. Halk uyandı, şimdi veren diyor ki elim kırılsın. Öteki diyor işte yok. Ya, ya tabii var, var, var ama kendine dair söylemiyor.
Pişmanlıklar başladı mı? Çevrenizde bunu gözlemliyor musunuz?
Ama hani söylese dair ondan sonra ama ama diye diyerekten e, şimdi o amaları e, ama işte şimdi şöyle bir şey var.
Açıktan açıktan diyemiyor. Ama diyor, ama ama diyor. Başka yok diyor.
Bizim bu, bunları söyleyerek tekrarlayarak bir sonuca varamayız. Elimizde sıfır.
Evet.
Onun için ne yapacağız? Gerçeklerimizi görüp gerçeklerimize göre hareket edeceğiz. Başka türlü çıkamayız.
Tabii ki biz e, bu iktidarın, hükümetin veya bu Maliye Bakanı'nın başarılı olmasını istiyoruz.
Ya tabii ki, tabii ki hepimiz aynen, aynen, aynen.
Başarılı olursa hepimize yarayacak, bütün millete yarayacak. İktidara muhalefet ayırmayacak ki yani.
Şimdi mesela dediniz ya, iki bin ikiden iki bin on ikiye kadar olan nasıl bir başarı vardı?
Bütün vatandaşa yansıyacak. Başarılı olmasını temenni ediyoruz.
Herkes ondan bir şekilde nasiplendi. Şimdi başarısızlığı da mecbur, hani yine halk sırtına vurdu, halkın sırtına vuracaklar. Vergilerdi, ekstra Ö T V'lerdi. Ya bunları yine halk çekecek, başkası çekmeyecek.
Bir kemer sıkma politikası bekliyor musunuz?
Vallahi kemer kalmadı.
Kemer kalmadı, bel kalmadı, kemer kalmadı.
<laughs> Kalmadı yani, kal bana göre öyle yani.
Peki.
Yani onun için e, ne yapacağız? Önce kendi hesabımızı kendimiz yapacağız. Ondan sonra topluma doğru olan neyse onu aktarmak zorundayız. Yalanla hiçbir yere kadar gidemeyiz. Bir yerden sonra açığa çıkar, bitti. Tamam, Cumhurbaşkanıdır. Her ne kadar partili olsa da Cumhurbaşkanı olarak kabul ediyoruz. Eyvallah. Ama onun da bir yerde tarafsızlığını göstermesi lazım.
Evet.
Toplumun hepsini kucaklaması lazım.
Kucaklaması lazım.
Ya bu şekilde ayrıştırarak, ocu bucu diyerek hiçbir sonuca varamayız. Kaybederiz. Hep kaybeden bu tür toplum olur. Yani gelin tamam, gelsinler. Suriyeli bir şey olur, savaş oldu geldi tamam, kabulümüz eyvallah.
Bir yere kadar.
Ama bir yerden sonra da gitsinler ama. Değil mi? E şimdi adama onu hiçbir yere telaffuz etmiyorlar. E gelen kalıyor, gelen kalıyor. Niye kalıyor kardeşim? Bizim dedelerimiz, atalarımız bedel ödemiş. E biz bunu şimdi neyin bedelini ödüyoruz? Onlar bir savaş vermişler, bedel ödemişler. yetmiş dörtte kuyruk var diyorlardı. Niye? Bir bedel ödedik, Kıbrıs'ı aldık.
Evet.
Hala Kıbrıs sırtımızda kambur. Bakın daha en, en basiti asgari ücrete zam yaptılar değil mi? Vergi dilimini yükselttiler mi? Hayır. Niye? Şu anda vergi dilimi yetmiş binde. Ben yetmiş bini geçtikten sonra devlete yüzde on beşten yüzde yirmi beş lira ekstra vergi, beş puan vergi dilimi ödeyeceğim. E bana yüzde otuz dört zam yaptım, beş puanı gitti, yüzde yirmi dokuz kaldı. Ne anladım bunda?
Zaten ürünlere her şeye zam gelince o zaten birkaç ay içinde eriyip gidiyor yani.
Yani al, daha almadık.
Hatta zaten gelmeden erimişti zaten.
Almadık, almadan otuz doların üstü geçti.
Peki.
Eridi de devam eder. Yani çünkü niye? Burada e, bir kere devletin en büyük kalemi nedir? Sürekli her şeye zam gelmesinin sebebi petrol. E, petrole zam, zam yaptığın zaman adam diyor ki ne oldu ya, bunun fiyatı niye değişti? E petrole zam geldi. E tamam da abi ben petrolle yaşamıyorum. Ama hayatımız ona endekslenmiş.
Evet.
Dolara zam geldi, her şeye zam geldi. Niye? Ya, doları
Şimdi asgari ücretlerin yani maaşların da yükselmesi zaten enflasyon sebebi değil mi?
şimdi e, yetmediği için açığı kapatmak için böyle şey yapıyorlar.
E tamam da şimdi o işletmeler şimdi maaşlara zam yapınca e, ürettikleri ürünlere zam yapmayacaklar mı?
Tamam. elli ki ama şimdi e, genel giderler nedir? Her gün üstüne artan işte petroldür, e, elektrik maliyetleridir, işçi maliyeti, enerji maliyetleri her şeyle artmış.
Enerji maliyetleri.
Niye? Çünkü hepsi özelde. Yollarımız özelde. Gitmiyoruz ama parasını ödüyoruz. Ne zamana kadar? yirmi beş sene. E ne oldu?
Evet.
E sen gittin, senin çocuğun borç ödeyecek. E ne oldu? Ben çocuğuma gelecek bıraktım. Nasıl bir gelecek bıraktık? Borçlu bir gelecek bıraktık.
Evet.
E toplumda her anlamda sıkıntı var. Bizim ileriye gitmekteki hani kıyas yapılıyor ya. Almanya'dır, Avrupa'dır falan. Tamam. İyisiyle kıyaslarsan kötüsüyle de kıyaslayacaksın.
Evet.
Ben, ama ben burada yaşıyorum. Beni kıyaslama o zaman. Beni Almanya'yla, ötekiyle, berkiyle kıyaslama. Ben sen nasıl diyorsan ki biz e, bir zam verirken ya biz T L baz alarak bir fiyat çıkartıyoruz. Tamam. O zaman bana çıkıp da dolardan bahsetmeyeceksin. Avrupa bizi kıskanıyor demeyeceksin. O zaman sen kendi yalanın ortaya çıkıyor. Boşuna milleti kandırma kardeşim. Gerçekleri söyle. Tamam burada hata, hatanın bedelini de ödeyeceğim dersin. Elini taşın altına koyarsın. Bu toplumda seni kabullenir.
Eyvallah.
Ondan sonra bir şekilde bir düzlüğe çıkar bu toplum. Yani onca badire atlatmış, yoktan var edilmiş bir ülke, yıkılmamış da. Bunlarla mı yıkılacak? Mümkün değil, yıkılmaz.
Yıkılmaz. Yıkılmaz.
Hep birlikte illaki kalkacağız.
İnşallah.
Ama o yaralarımızın iyileşmesi zaman alacak.
İnşallah. Peki çok teşekkür ederim.
Ben, ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
İyi yayınlar.
Sağ olun.
Kolay gelsin.